Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A yüz bir on sekiz Şubat kataloğuna yeni ürünler eklendi. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sıradaki sebze meyve ürünleri sadece hafta sonu cumartesi pazar geçerli olacak. Kırmızı biber var pakette on üç lira. Maydanoz demet fiyatı beş lira. Greyfurt kilogram fiyatı on üç lira. Kıvırcık olacak hafta sonuna özel on bir lira. Filede sarımsak da var sekiz yetmiş beş. Şimdi yirmi dört Şubat'a kadar geçerli ürünlere bakalım. Tukaş mayonez beş yüz elli gram yirmi sekiz elli. Tukaş'tan acı tatlı ketçap çeşitleri var altı yüz elli gramlık yirmi lira. Omo'dan da toz deterjan çeşitleri beş buçuk kiloluk yüz kırk yedi lira. Molped'ten hijyenik pet çeşitleri onlu ya da yedili her biri yirmi bir lira. Pril'den bulaşık deterjanı bin yüz mililitrelik otuz iki elli. on lira ve üzeri alışverişlerinizde Tukaş zeytin çeşitleri var kırk beş lira. Ahir'den tam yağlı taze tost peyniri bir kiloluk paket yüz yirmi beş elli. Yine on lira ve üzeri alışverişlerinizde Yayla'dan Osmancık yerli pirinç bir kiloluk kırk altı lira yerine otuz lira. Tukaş ya da Burcu markalarından domates salçası çeşitleri sekiz yüz otuz gram otuz altı elli. Yine on lira ve üzeri alışverişlerinizde L'Oreal nemlendirici krem elli mililitrelik yüz lira yerine kırk beş lira. Porçöz'den pas ve kireç çözücüler bir litrelik yirmi lira. Yine on lira ve üzeri alışverişlerinizde Maybelline'den maskara var yüz lira yerine kırk beş lira. Erpiliç dondurulmuş piliç çıtır fileto bir kiloluk paket yetmiş dört lira. Yine on lira ve üzeri alışverişlerinizde Didi şeftali aromalı soğuk çay altı tane bir litre yetmiş lira yerine otuz beş lira. Çaykur'dan da tiryaki siyah çay bir kiloluk paket yetmiş iki lira. Yine on lira ve üzeri alışverişlerinizde Papya'dan ipek özlü kağıt havlu var sekizli paketler elli dokuz lira. Yöremce yaprak kırmızı mercimek iki buçuk kiloluk elli yedi lira. Yine on lira ve üzeri alışverişlerinizde Selpak ya da Papya'dan kağıt havlular var altılı paketler kırk beş lira. Yine on lira ve üzeri alışverişlerinizde Selpak ya da Sofya'dan parfümlü tuvalet kağıtları sekizli paketler kırk beş lira. Akmina C vitaminli limon maden suyu altılı paket yirmi bir lira. Bir diğer on lira ve üzeri alışverişlerinizde Haribo keyif paketi yumuşak şeker dört yüz gramlık otuz lira. Nimet kurabiye çeşitleri var beş yüz gramlık yirmi iki lira. on lira ve üzeri alışverişlerinizde Oreo'dan kremalı kakaolu bisküvi on tane kırk dört gram yirmi sekiz elli. on lira ve üzeri alışverişlerinizde Albeni X X Large karamelli çikolata iki yüz seksen gram otuz üç lira. Eti Pay kek şekli şahane kek iki yüz seksen beş gram yirmi bir lira. A yüz bir bu hafta indirimli ürünleri bu şekilde arkadaşlar, takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.